Evet, e, bugün e, sucuklu tost yapacağız arkadaşlar. Sucuklu bir yarım ekmeğimiz var. Şöyle. Bir tereyağımız var. Ben tereyağı kullanıyorum. Tereyağı daha yumuşak tutuyor ve daha lezzetli oluyor. Tereyağı kullanın arkadaşlar. Tereyağı. Şöyle gördüğünüz gibi tereyağı kullanın. Ve sucuklu tostu ben şu şekilde yapıyorum. Öncelikle tereyağını şöyle e, bolca sürüyorum. Gördüğünüz gibi bolca sürüyorum. Sonra ekmeğe sürüyoruz arkadaşlar. Şöyle iyice yediriyoruz. Böyle iyice yediriyoruz. Evet, tereyağını böyle sürüp böyle yedirdikten sonra böyle yedirdikten sonra böyle yapalım iyice. Yedir, yedirdik. Sonra görmüş olduğumuz sucukları ekmeğin arasına koyacağız öncelikle. Ee, tek önce ön tarafını sürüyoruz. Sonra sucuğu araya koyuyoruz. Buradaki sucuğu ekmeğin arasına koyuyoruz. Evet arkadaşlar, önce ne yaptık? Tereyağımızı sürdük. Sonra ekmeğimizin arasını açtık. Böyle açtık arkadaşlar. Sonra sucuğumuzu şu şekilde koyduk. Ve bunu e, daha önce tost makinesini e, ısıttım. Daha önceden ısıttım bunu hazırlarken. Ve şu an sıcak. Isıtmış olduğum tost makinesini e, tost makinesine koyacağız. Tereyağı özellikle kullanın arkadaşlar. Tereyağı çok iyidir. Ve malzemeyi e, ne kadar çok koyarsanız o kadar lezzetli oluyor arkadaşlar. İsterseniz sucuk koyun, isterseniz peynir koyun. Hiç fark etmiyor. Malzemeyi e, e, oranlı şekilde e, koymanız gerekiyor. Yoksa lezzet tadı çıkmıyor ve sucuk e, lezzetli olmuyor arkadaşlar. Şimdi ekmeğimizi, tereyağımızı koyduk, sucuğumuzu koyduk. Ben biraz bol koydum. E, şimdi bunu e, bakacağız. Şimdi bunu ekmeği e, diğer tarafa çevirip, yani diğer tarafa çevirip çevireceğim. Tabağın üstünde şöyle şöyle çevireceğiz arkadaşlar. Tabağın üstünde yapın. Nasıl yağlanıyor. Şu an yağlanıyor. Ters çevirdim. Evet. Eğer dökülen varsa da onu toplarsınız. Evet, ters çevirdim arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde buna süreceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, ters çevirdim. Aynı şekilde tereyağını sürüp bunu bulaştıracaksınız. Böyle böyle süreceksiniz, iyice yedireceksiniz arkadaşlar. Böyle yedireceksiniz. Tereyağı, e, püf noktası tereyağıdır arkadaşlar, ya da tereyağı ya da e, gerçek tereyağını da kullanabilirsiniz. O daha lezzetli verir. Ben şimdilik tereyağını sevdiğim için tereyağını kullanıyorum. Tereyağını tost e, ekmekte yumuşaklık veriyor ve e, tat veriyor. Ve su, e, malzemeniz de bol olması gerekiyor. Şimdi bunu tost makinesine koyacağız. Ve e, şimdi tost makinesine koyalım. Gördüğünüz gibi ters çeviriyorum. Isıtmıştım daha önce. Şimdi e, tost makinesine koyduk arkadaşlar. Bunun e, püf noktası da şimdi tereyağını koyduk. Gördüğünüz gibi kaynıyor fokur fokur. Şimdi bunu böyle ısıttığımız için, daha önce ısıttığımız için bastıracağız. İyice bastırmamız gerekiyor. İyice bastıracağız, bastıracağız, bastıracağız sonuna kadar. Ha, şimdi bu benim eski tost makinem. Şimdi teknoloji ileride tabii ki. Tost makinesi e, şu anki durumda nasıl kullanmadığım için bilmiyorum. Bu tost makineler daha pratiktir ama e, eski tadını vermeyebilir. Ama bu tost makinesi çok iyi bir tat veriyor. Eski olmasına rağmen çok iyi tat veriyor ve yıllardır kullanıyorum ben bunu. Gördüğünüz gibi yıllardır, bak şöyle bakın. Önceden bunlar vardı. Bir şekilde yemek yapabiliyorduk, kek yapabiliyorduk. Şimdi o malzemeler yok. Sadece tost yapabiliyoruz. Ee, gördüğünüz gibi mutfak kombinesi. Şöyle bu tost makinemizi İlhaz marka. Ve e, çok lezzetli bir şey veriyor, e, tat veriyor. Şimdi bunu bekletmemin amacı, ne kadar bastırırsanız, beklerseniz o kadar e, tat alırsınız ve verim alırsınız. Şimdi bunu böyle bastırıyoruz arkadaşlar ve bekliyoruz biraz. Evet, e, biraz beklettik, bakalım e, rengi nasıl. Bak görüyorsunuz arkadaşlar rengine ve yumuşaklığına. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldu. Daha olmadı. Daha biraz daha bastıracağım. Şöyle görün. Tekrar kapatıyorum. Ve bu arada tost yaparken kablolara dikkat edin. Kabloları yapmamaya özen verin. Ee, yangın çıkartabilirsiniz. Kablolu eğer benimki gibi kabloluysa dikkat edin. Yangın çıkartmayın sakın yaparken. Dikkatli olun. Evet, biraz beklettik. Bu arada çayımı da koydum. Hazır vaziyette bekliyor.
Tereyağını kullanın. Tereyağı güzeldir, yani yumuşak tutar. Şimdi bakalım yumuşaklığına. Gayet e, rengi, rengine bakın. Şimdi sıcak sıcaktır. O yüzden e, şöyle tutayım. Şöyle ters çevireyim. Şöyle bakın. Hala yağı kokuyor. Mis gibi oldu. Rengi değişti. Şöyle içine bakın. Şöyle. Bak sucuğun rengine bakın arkadaşlar. Tereyağı sucuğuyla beraber renk değiştiriyor ve çok güzel bir tostumuz oldu. Afiyet olsun. Siz de böyle kullanırsınız. Ve ne kadar bastırırsınız o kadar iyidir arkadaşlar. Çok da bastırmayın. Ee, kurumaya e, yönelmesin. Ve bunu bir tabağa alacağım. Tabakta göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunu beklerken e, önce şu fişi, fişi çıkartın. Onun sıcaklığı da biraz dursun. Fişi çıkardım arkadaşlar. Şimdi onun sıcaklığında biraz durdu. Tabağımızı alabiliriz. Bu kirli tabağımızı alalım. Şimdi buraya... Evet arkadaşlar, e, videomuzu sonlandırıyorum. E, şimdi bu kadar. E, size afiyet olsun. Siz de mesela e, sabah ne yapacağım diye düşünmeyin. En kolay yemek tosttur arkadaşlar. En kolay. Ben de öyle yaptım. Şimdi bunu çıkarıyorum. Biraz sıcak. Ve tabağa koyuyorum. Oh, elim yandı. Çok sıcak. Evet. Tost makinesini her zaman temizleyin. Ben bazen e, temizliyorum ama e, bazen de unutuyoruz. Şu an temizlememiş hali. Bir de bunun e, nasıl temizlendiğini göstereceğim arkadaşlar. Şu an şu aşırı yağlı. Bu e, temizlemesi çok basit ve kolay. Biraz uğraştırıyor o kadar. Ama e, bunu temizlerken de göstereceğim arkadaşlar. Tost makinesi nasıl temizlenir diyorsunuz da e, göstereceğim. E, size afiyet olsun arkadaşlar. Tost makinesi, tostumuz bu. Şimdi şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi tereyağlı yaptım. Gördüğünüz gibi tereyağı tostumuz bu. Ee, afiyet olsun. Kanalımı beğenme tuşuna basın. Abone desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.